Devam ediyoruz. Sonunda makineye ulaştık. Makine bize bir şeyler söylüyor.
No, wait!
Sizi öldüreceğim falan diyor yani.
Aynen aynen.
Make you work again.
No more lies! No, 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 no. She's right. She's an engineer.
Makineye bak, makine çıldırmış.
Very good. Ha!
Gaza gelmiş.
Hey, vacuum! Are you really gonna believe that, huh? Because
Bu kitaptaki de bu ortaya çıkıyor.
Don't listen to him.
<laughs> Tamam, sakin ol dostum.
Once back, I can fix you.
Easy easy boy.
Is that so? Then why did you buy the expensive Turbo X2000, huh?
Hey!
What?
Doktor Hakim bunun ismi.
<laughs>
A pretentious French
Oha, borularının üstünde bile gözleri var robotun.
Makineyle pazarlık yapıyorlar.
Who's the best sucker? Oh, okay. I'm out of here. See you later.
Ne yapıyoruz?
Bilmiyorum.
Aa, biz oynayacağız galiba.
Aha.
Aynen. Aa, vuracağız adama. Nasıl? Kaçmamız lazım.
Aa.
Vacuum is insane!
Oha.
Kendine bomba attıracağız bence.
Nasıl abi, yapamayız ki. Aa, buraya bir şeyler sok. Aa, bunları buraya... Allah, benim canım gitti.
Aa, ne oluyor ki böyle?
Aa, ben çekeceğim böyle. Onları çekmem lazım.
Neyi?
Dur, ben anladım abi. Bu şeyleri atıyor ya bak.
Aha.
Attı şimdi. Şimdi bak, boru geldi. Ben bunu alacağım, içine çektireceğim, ona vurduracağım sonra.
Hı hı.
Bak.
Aa.
Bak. Ama vurmuyor nedense.
Zıpla.
Nedense
Aga be. Dur bakayım dur.
Neden o şeyle vuramıyorum?
Ha, ben borunun üstüne geçeceğim çünkü.
Aa, mantıklıymış. Çektim abi. Bir sürü çekiyorum.
Tamam.
Vurdun. Uf, helal.
Attım, tamam, canı az kaldı.
Daha dönmüyor. Daha dönmüyor.
Tamam. Dikkat et. Şu alanlara dikkat et. Alanlara dikkat. Ah.
Ben ölmedim abi.
Ah.
Ya yeter artık ya.
Ben bir defa yanlışlıkla öldüm.
Ben hiç ölmedim.
Ah, geliyor tekrar Bilal.
Hadi hadi hadi. Direkt kendiliğinden çekti zaten biraz Halil abi. Vur Halil Abi, bitti hepsi.
Hadi.
Keep it going!
Hadi.
Tamam. Hadi. Bu kadar mı?
Evet.
Fazla çekmedi.
Kendimizi uçursak ona.
Oha.
Ne?
Dikkat et. Bu da ne böyle? Oha. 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 Kaç kaç. Kaç. Hayır.
Kaçtım abi, bir şey. Arasında kal Halil abi, arasında kal.
Aynen aynen. Aa, çekmeye çalışıyor beni.
Yok.
Oha.
Yeter ya. Ben hiç ölmedim.
Aa ben öldüm.
Öldü. Ben de öldüm abi.
Aga be.
Abi çok zor burası. Hayır ya.
Aa ilk defa ölmeseydim. İlkinde ölmeseydim ikincide belki şey olurdu. Dur bakalım.
Hayır ya.
Tamam şimdi tekrardan başladık. Hadi bakalım.
Ben bilmiyordum işte öyle çekeceğini.
Aynen aynen, ben de bilmiyordum ki. Aa oha be. Kafama vurdun.
Hemen bindim. Çekiyorum abi, çektim.
Hadi çek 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 sen.
Çektim.
Aa bir tane attı.
Bitti Allah abi, hemen bitti. Süre bitti. Bu kısa süreydi.
Darbe, şunlardan darbe yemezsek iyi.
Yemiyorum ben. Hiç yemiyorum.
Ben de yemedim.
Allah Allah ay.
Şuralarda dur da, ha buralarda dur da senin olduğun yerde dur, buraya atsın.
Çekti bir tane kendiliğinden. Biraz sonra çektim bir sürü.
Hadi çektir. Tamam güzel.
Aa, hayır ya.
Ya bu çok kötü.
Ya yine bu şey geldi ya.
Oha be.
Ben en sevmiyorum.
Tamam.
Çok sinir edici bir şey.
Tamam. Dikkat et. Ölme. Ölmeyiz ya.
Çok sinir ediyor.
Şuralarda dur, şuralarda dur da bombayı buralara atsın. Yanlış yerde duruyor.
Çekiyorum Ali abi. Hazır mısın?
Dur.
Çektim bir sürü.
Hadi.
Oy oy bayağı vurduk abi.
Aynen. Bu iyi oldu. Oha bu ne?
Taş atıyor abi.
Oha sakin ol. Ama canını yarıya indirdik ya, ondan taş atıyor.
Biliyordum.
Vay. Ha tamam şurada dur, şurada dur. Buralarda dur da buraya atsın bombaları. Ha.
Gel gel gel. Çekiyorum Ali abi, hazır mısın?
Hadi çektir. Çektir çabuk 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 çabuk.
Çekebildiğim kadar çektim abi. Uy ölecek.
Tamam tamam az canı kaldı. Onu bitireceğiz büyük ihtimal.
Taş atıyor. Aa yedim. Hit yedim. Hayır.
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 Ben de hit yedim biraz önce.
Hayır. Aa, öldüm ya. Ben öldüm abi.
Hayır ölme Bilal, bir hakkın daha var. Çabuk ol. Sakin.
Doğduruyorum hemen kendimi. Doğdum Ali abi.
Bilal hemen gel.
Vurmamız lazım Ali abi. Çekildi kendiliğinden bir tane.
Hadi çek çek çek.
Çektim çektim çektim. Çektim. Vur vur. Yes be. Yes be.
Gel şimdi. Şuraya gel. Hemen gel. Kollarına gel.
Time to finish this.
Whoa, May! Do you think this is too much?
Kind of. But he tried to kill us.
Ali abi üçgene bas.
Sorry, Vacuum!
Üçgene bas abi, yakınlaşıyorsun. Aa gözünü çektim.
Aga gözünü çekiyoruz. İğrenç.
Gözünü <laughs> çektim.
<laughs> Aa beynini çekiyoruz. Oha bu arada.
Kurtardık.
Oha. Ne oldu be?
Gözünü çektik. Beynini çektik.
Abi adam beynini emdik ya. Böyle bir şey yok. Aga be.
Hello.
Oh, damn vacuum.
Feciydi.
Come on.
Beynini çektik.
We have to find Rose before she...
Adam beynini emdik ya resmen.
I hope she knows what's happened to us.
<laughs> Çok iyi ya.
She must know something. She made these dolls.
Aynen.
She made these?
Şimdi yeni chapter'a geçiyoruz galiba.
Why did she make them look like us?
I don't know.
Why didn't you tell me about them?
Well, why would I? She's a kid. She plays with all kinds of stuff.
Muga be.
Yeah, I suppose so. Well, come on, let's find her.
Aha,
Where are we?
You should know.
eğileceğiz.
You use this place.
I haven't been in here for ages.
Ah ben ne yapıyorum? Aa senin kamerana bakıyorum yanlışlıkla.
Everything looks different.
<laughs>
Yeah.
Abi unutma L3 ile koşuyor.
Twisted version of reality.
O ne? La bir çarpma oraya, ölüyorsun.
Ha geldim buraya. Buradan devam ediyorum.
Aa, eğilirken L3'e basınca daha hızlı gidiyormuş.
Buraya geldim. Ne olacak şimdi?
De geldim. Aa, aynen öyle yap.
Tamam buradan çıkıyoruz. Tamam.
Aa, aa burada bir şeyler yapacağız.
Ha, şurada bir şeyler görünüyor. Tut. Kaldırdık. Tamam. Ha, kızın yanına geldik.
Aa, çocuk yine orada.
Rose!
Rose!
Rose! Honey!
Rose, darling!
Rose! She can't hear us.
Kız da duymuyor.
On, diyor ki duymuyorlar bizi.
Aynen.
How are we gonna get over there now?
Duymuyor bizi. Oraya gitmemiz lazım diyor.
I can help. What?
Yanına gideceğiz. O zaman kızın yanına gideceğiz. Oradan bakacağız.
Over here.
Aa, biri konuşuyor.
I know the way.
O ne?
Kim lan? Diyor ki ben yolu biliyorum oraya çıkmayı.
I'll take you there if you help me save my friends.
What friend?
Aa çekicinin ucu bu. <laughs>
We used to be important and taken care of.
Evet. Arkadaşımı bulursanız size o yolu göstereceğim diyor.
That human locked herself in her toolbox and left. You mean May's toolbox? Yes, yes! That heartless woman. Do you know her? Well, yeah.
No, he doesn't. Anyway, I heard that heartless woman got a new job in town and doesn't have time for our hobbies anymore.
Dur bakalım. Onun arkadaşına yardım edeceğiz o zaman. Kızın yanına çıkaracak bizi.
About hobbies. Do you know how painful it is to die from rust?
Aynen. Veya sapını bulacağız.
Burning alive, slowly.
Aynen.
But look, Hammer, there's some rust remover spray in that tool. You can get us to Rose over there.
Kutusu.
<laughs> Alet kutusu ağlıyordu.
It's a deal. Pick me up.
Uyuyor uyuyor.
Okay?
Now go to that big door over there.
He.
Pull that nail out. We're gonna need it.
Aa
Aa,
Okay, here
çivi
bu
goes.
çıkaracağız.
Whoa! Where'd it go?
Oha.
Just whistle.
Oha sırtına nasıl taktım be?
aa, çanta. <laughs>
O kadar ağır şeyi.
Wow.
Cool. <laughs> We got
O nasıl oluyor?
Aa çivi verdi bana da.
a nail and Let's go.
Ben ne yapacağım bu sırtımdaki şeyle?
Haydi. Vardır bir görevi ya. Aha.
Senin de vardır Halil Abi bir görev.
Benim de var.
Be careful with that nail, Cody.
Aa, aa, R2 ile R2
I don't want it in my eye.
Okay, well, don't drop that hammer on my toe.
ile ben vuruyorum Halil Abi. Bak sen de fırlatıyorsun.
Don't worry, I know how to handle tools.
Aa aynen aynen.
Oh, yeah? Well, me too.
Aa, çok iyi ya.
Dur.
Last time you used a hammer, you smashed your own thumb.
Şurada. Oha ne yaptım be?
Yeah, well,
Sana mı şey yaptım abi?
but I'm in charge of the nail now.
Evet. Oğlum beni çaktın yere.
Ana sana
<laughs>
Be careful.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız? Şuradan ineceğiz galiba büyük ihtimalle. Şurada yol var.
Camları kırıyorum ben, camları.
Gidelim ben. O da iyiymiş.
Camları kırıyorum bak. O ne Halil abi? R2'ye bas. Aa
Ah!
ben bir şey yaptım. Dur buldum Halil Abi.
Ne oldu?
Galiba. Bir Halil Abi sen diğer tarafa gideceksin. Ben çekiçle vuracağım. Bu dönecek. Sen oraya çıkıp karşıya geçeceksin abi.
Aa, öyle mi? Tamam hadi.
Bak vuruyorum.
Vur.
1, 2, 3 vurdum. Dur olmadı.
İyi vur.
Vurdum. Koş Halil Abi.
Aa, atlayamadım.
Geri geri dönüyor.
Bir daha, bir daha vur. Aa güzel, tamam çözdük. Oba! Oba! Ah be, atlayamadım.
Ah be. Sen yap dediğinde yapayım abi.
Çabuk. Yap. Tamam atladım.
Yes be! Son anda. Ben nasıl geleceğim abi? Bir şey yapman lazım orada.
Bir dakika bakacağım.
Aa orada bir şey var. Aa oraya
Şuna buna mı vuracağım?
Aa, üçgene bas Halil Abi, geri gelecek. Üçgene bas Halil Abi.
Buna dur, şuna basıp vurayım.
Ya da oraya zıplayacaksın Halil Abi bence. Denedin mi onu? Nasıl ya?
Olmuyor, bir dakika. Ha dur, şurada bir yol var.
Aa oraya çıkıp oradan bir şey yapacaksın.
Olabilir.
Şimdi at Halil Abi bir. Buradan at. O tam ortasına abi.
Bakayım şuradan bir atayım.
Bir olmuyor ya.
Tamam. Olmuyor. Şimdi neredeyiz? Bilal sen oradasın değil mi? Tamam. Bir dakika Bilal. Sen şöyle yapınca ne oluyor?
Dene be abi. Aa. Allah.
Dur bakayım.
Halil abi şu çiviyle alakası var. Şu ilerideki çiviyle alakası var. Orada gözüküyordu.
Hangi çiviyle?
Orada duvardaki.
Şununla.
Evet bak orada işte bir şey çıkıyor.
Tutmuyor ki ona.
Tutunmuyorsa başka bir şey yapacağız. Benim gelip onu çıkarmam lazım galiba.
Aa olabilir.
Evet ama nasıl?
Aç sen tekrar orayı.
Nasıl gelecek?
Ama ben vuramam ki.
Aa,
Sen gene senin açman lazım. Acaba nasıl çözeceğiz bu bilmeceyi? Bir bakalım. Etrafımıza bakalım.
buldum Halil Abi. Buldum.
Nasıl?
Bak attığımda şurada bak kapağa bak Halil Abi.
Hı hı.
Sıktığım kapağa bak, vurduğum bak. Sol üstünde böyle bir tane delik var.
Hı.
Orayla duvara saplayacaksın onun çiviyle Halil abi.
Ha, orası sabitleyeceğim.
Evet Halil Abi.
Tamam dur o zaman.
Beynimi düşünüyorum beynimle.
Tamam hadi bakayım. At.
Bak Halil Abi şu sarı yer var ya, oraya atacaksın.
At bakayım.
Tamam. Aa tamam.
Aynen. Aynen. Böyle. Ama ben akıllı bir
Tamam gel şimdi. Vay be. 25 milyon IQ Bilal.
Halil abi çağır şimdi geri.
Gel bakayım. Şimdi sen orayı çakacaksın büyük ihtimalle. Aa aynen.
Vuy. Ha? Nasıl ya?
Atlayamadım.
Çıkaracağım oradan.
Hadi.
Nasıl çıkıyor Halil abi oradan?
Zıpla atla. Zıplayıp atlayamıyor musun?
Böyle oluyor abi.
Ben atlayamıyorum. Bilal senin orada bir olayın olması lazım. Bir dakika dur.
Aa geçtim öne.
Moves! I like your style,
Tamam.
Geldim.
man.
Tamam şimdi.
Aa burada yine sarı bir yer var. Yine bir şey saplaman lazım ama ne? Aa şimdi buradan.
Sapladım, bir şey olmuyor.
Evet sapla Halil abi. Sapla.
Nereye?
Oraya sarı yere.
Tamam sapladım.
Aha.
Ha sen oradan geçeceksin. Aa tamam. Şimdi sen buradan bana yol açacaksın o zaman. Bilal oradan bir şey, mekanizmalar.
Yine atacaksın Halil abi. Şu sarı duvara aynen.
Tamam atıyor. <coughs> Attım ha tamam.
Aa yetişemedim. Biraz daha sağa atabilir misin Halil abi?
Bir dakika tamam.
Yetişemedim. Dur. Ya da boş ver. Biraz daha sağa atabiliyorsan.
Dur. Tamam.
Aynen öyle.
Hold on tight.
Aha. Helal be.
Geri çevirebilirsin abi.
There's another nail. Let's go get it.
Burada bir tane Aa burada bir tane çivi buldum. Sana geldi Halil abi bak.
Aynen. Aa iki çivi mi oldu?
Sweet!
Evet.
More ammunition.
Burada bir şey mi yapacağım?
Şimdi Bilal aa oradaki şey.
Ne yap?
Aa şura.
Aa!
Aynen.
<laughs> Bak Ali abi.
<laughs> Sevdin onu. Hadi gel. Aa tamam Bilal yeter oğlum, kendine gel. Burada ne yapacağız şimdi?
Ben vuracağım galiba.
Bura ne?
Hey!
Aa, oğlum beni çaktın yere.
Aa. Ali abi buldum.
Vur bakayım.
Buldum. Şimdi çık Ali abi şu mavi şeyin üstüne çık. Şu ikincisine Ali abi. Şu ikincisine çık Ali abi. Hayır diğer taraftan yürüyerek Ali abi arkadan.
Bir dakika.
Bak şu arkadan.
Nereden?
Aynen oradan.
Ha tamam.
Aynen. Diğer tarafına geç Ali abi onun.
Tamam.
Bak vuracağım sen yukarı gideceksin tamam mı?
Tamam.
Orada bir şey var Ali abi arkana bak. Bak arkanda bir çıkacak yer var aynen.
Ha tamam.
Oraya çıkacaksın Ali abi.
Tamam. Geldim şimdi.
Orada bir şeyler var mı? Bana bir şey atman lazım Halil abi. Bana galiba yine çivi atacaksın Halil abi.
Aynen sana çivi atacağım. Bir dakika dur.
Burada, nereye atacaksın?
Bilal şuradan atacağım ben sana, gel. Bilal şuraya gel.
Nereye Ali abi? At.
Gene buraya gel.
At sen oraya. Geliyorum.
Atılıyor mu oraya? <gasps> Aynen Ali abi, iki tane var ya, sen bana parkur yapacaksın. Zıplaya zıplaya çıkacağım. Ama dur at Ali abi. Ama tam giriyor. Tam giriyor.
O zaman oradan gelemeyeceğim Bilal. Bir dakika. O zaman ne yapacağım? Sen vur.
Şuraya at bir Ali abi.
Sen vur şuna be Bilal.
Şuraya at.
Sen vur şuna be.
Ay yine sabitleyeceksin abi, sabitleyeceksin.
Ha tamam.
Sabitleme yeri var. Aşağı gel Ali abi, o zaman aşağı gelmen lazım.
Vur bakayım.
Sabitlemek için. Hayır, aşağı gelmen lazım abi.
Vur sen mi? Tamam.
Aa, olmadı.
Yok oğlum olmuyor ki. Ne alakası?
Evet Ali abi, oraya sabitlemen lazım.
Al geleyim de.
Bak. Bak oraya bak.
Tamam.
İşte bak.
Şunu da kaldır biraz o zaman.
Şimdi Ali abi ne yapacağız?
Kaldır biraz.
Burayı da sabitleyeceğiz.
Vur.
Ama burayı sabitlersek nasıl çıkacağız?
Vur bir vur bir vur bir sen Bilal.
Nasıl çıkacağız abi? Aa bu yol büyüklüğüne göre tamam.
Tamam gel. Aa. Hadi.
Hayır.
Ah çıkamadım ben.
Ben de çıkamam.
Ha tamam.
Hayır duvardan değil Ali abi.
Ah duvardan tırmanamadım.
Ben de öyle sanıyordum. Ben de öyle sanıyordum.
Aynen duvardan tırmanamadım. Tamam.
Zıplayarak kareye basarak Ali abi, kareye basacaksın. Orada ikincisine zıplarken zıpla kareye bas Ali abi. Aynen.
Tamam. Şimdi şunları sen kıracaksın aynen.
Ben yol açacağım burada.
Sen kıracaksın. Aa oğlum ne güzel ya bu. Ha, güzel bir şey ya.
Işık var.
Şimdi şuna geçiyoruz gel.
Işığı kırdım. Işık patlattım.
Gel. <laughs> Asıl bakalım. Asıl Bilal hadi. Oh. Tamam.
Oo çok güzel.
There are no relationships without
Çok mantıklı yapmışlar he Ali abi, saplamayla falan.
<laughs> Aynen aynen çok güzel olmuş ya.
Bayağı iyi.
Oyun akıyor.
Üçüncüyü de bulacağız Ali abi bence. Çünkü arkanda üçüncü delik de var. Çivi için.
Aynen. Üçüncü çiviyi de bulacağız aynen.
hear this sound. Follow it. Keep following and you will
O ne lan?
Bilmiyorum ki.
challenge you seek. Yeah!
Bu ne lan?
Welcome to your first
Aa bize herhalde gene bir şey bekliyor.
win or lose. You must do it together.
Bakalım. Yine bilmece bekliyor. O ne?
Well, I guess we're gonna have All right, you want to give it a try?
Kutu var, içinde bir şeyler var galiba.
We haven't got time for this.
Ya da ben kıracağım onu, parçalayacağım bir şey.
Dur bakalım. Yok sen çıkan oradan çıkan kafasına vuracaksın galiba.
Oh, I'm gonna bring it.
Aa,
Bence öyle.
aa bir şey var bak. Aa bu ne?
Aa ready. Tamam ready.
Watch your head, Cody.
Aa bir şeyleri vuracağım ben. Sen ne yapacaksın Ali abi?
Aynen aynen. <laughs> Ben çıkacağım.
Hayır sen mi çıkıyorsun Halil abi?
Evet. Beni vurmaya çalışacaksın.
Ya Halil abi ya. <laughs> No kafana vur.
Nothing to it.
<laughs>
Ya Halil abi çok zor ama vurmak. Benim işim daha zor.
Slammed it. Next.
Ya benim işim daha zor ama ya.
Maalesef kaybettim Bilal. Bizimle değilsin. <laughs>
Halil abi benim işim daha zor ya.
Tekrar.
Yine mi oynayacağız?
Evet.
Hayır Halil abi bence bu oyun öylesine gidebiliyor.
Ha tamam, neyse çıktık tamam. Ha, güzelmiş ya. <laughs> Ha Bilal.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet şimdi geldik. Şimdi şurada bir şey yapacağız galiba. Bir dakika şuraya bir oh.
Kafasına.
Ha, sapladım oraya.
Aa çivi mi at?
Açtım.
Çivini geri çağır Halil abi. Aynen.
Hı hı.
Aa burada çivi atacaksın Halil abi, ben geçeceğim oraya. İki tane çivi atacaksın.
Aynen. Bir. Bilal çekil.
Allah bana vurdu.
<laughs>
At Halil abi. Tamam. Diğerini de at.
Ah.
Tamam. Ben geçeceğim.
Sen geç Bilal.
Oo. Aa. Geri çağırabilirsin Halil abi.
Şurası neymiş? Bilal sen kapıyı açacaksın galiba.
Buraya bir şey vuracağım. Bir şeye vuracağım.
There's another machine in the way here, Cody.
Aa.
Bir dakika.
Zıplatacağım seni Halil abi bak.
Ha tamam üste çıktım. Şimdi.
Aa senin çivine ihtiyacım var. Aa buradan geleceğim.
Aa. Tamam. Tamam ben tuttum. Hadi gidelim.
Aa aynen. Halil abi şimdi senin çivine ihtiyacın var burada. Bak şuraya atacaksın.
Nereye? Tamam.
Şuraya Ali abi.
Ha.
Allah.
Tamam açtık.
Uy burası ne?
Ne?
Buraya ne? Bak çok karışık.
Yok ya. Bu ne?
Şurada bir şey var abi. Burada bir şey var.
Bilal şurada kesin bir şey var.
İlk buraya gidelim.
Sen şuradan gideceksin kesin.
Hayır abi ilk buraya gidelim bence. Gel arkana bak.
Nereye?
Hayır buraya bir şeyler var.
Şuraya mı? Tamam bakalım ben. Bakalım acaba
Bu yine oyun galiba.
Looks like there's a switch for hammer in the middle.
neymiş ya?
Ortaya. Ya bu oyun yine Ali abi galiba ya.
Hey, Cody! Over here!
Ha Bilal oradan yükselteceğim mi ben acaba?
Bu ne ya? Bilmem deneyelim. Aa yine şey Ali abi boş ver oyun bu.
Ha oyun. Tamam gidelim o zaman. Oyun tamamlamayınca bırakıyor mu acaba? Bilal oyun tamamlayalım. Belki eksik bir şey yaparız.
Ne?
Gel oyun tamamlayalım bence.
Tamam.
Tamamlayalım tamamlayalım.
Ne ki bu? Ne yapmam lazım?
Ready de. Tamam, ready ver. Ready ver. Tamam.
Ya şeylere vurmam lazım diyor.
Bekle.
Karaya basacağım. Ha sen bir şeyler atacaksın. Ben onlara vuracağım abi. Sen bir şeylere yerlere atman lazım. Ama ya benim şansım yok ya abi. Ben ne yapmalıyım bile bilmiyorum ki.
<laughs> Bilal yine yenildin. Her zaman gibi. Maalesef Bilal.
Ya Ali abi ya.
<laughs> Bizimle değilsin.
Direkt çekiyorsun ki sen, ben bir şey
Yapacak bir şey yok. <laughs> Sen de yerden vuracaktın galiba. Hadi gidelim. Aa Bilal şurada bizi bir parkur bekliyor ya.
bilmiyorum ki, oyunu anlamadım. Aynen hem de bayağı. Hep her oyunu bir kere oynayalım abi o zaman. Gel Ali abi buraya.
Nereye?
Buraya. Çivi atacaksın abi.
Hemen yapıştırıyorum. Al.
Yap Ali abi. Aha. Tuşa bastım.
Aha. Ne oldu?
Parkur açıldı.
Aga be.
Parkur başladı.
Evet.
Allah.
Yeah.
Halil abi sen de yapıyorsun
Cody,
Dur bakalım.
veya sen ne
screw this up.
Hemen bir video yeniliyorum. Devam edeceğiz.